Evet, yeni videolara merhaba arkadaşlar. Şimdi bugün Brawl Stars oynuyoruz. Gördüğünüz gibi en son Brawl Stars şekili kaç ay olmuş bilmiyorum da böyle bir beş altı ay bayağı hevesim geldi böyle. Hesabım çok gelişti. Şimdi burada Ali var. Henüz oyundayken davet edeyim onu. Onunla biraz kupa kasacağız. Gayet eğlenceli olabilir. Onda Surge'ü var işte böyle. Ben haritayı savaş topu istiyorum ama o savaş topunu sevmiyordu. Nasıl verdim? Çift istiyor. İyi öyle olsun. Evet. Şimdi çift, çift hesaplaşma yapıyoruz. Bu arada arkadaşlar bu tip videoların devam etmesi için abone olup like atmayı unutmayın. Yorum da yazın. Tamamdır. Şimdi tura başlayalım. Bu arada Emperor Sauron Ali. Evet, ben hemen şu kutuları alayım. Alayım. Aa hayır ya. Ben kalkan seçmişim. Olsun, kalkan da güzel. Lan. Hop. Bu açıdan bana vurabiliyor mu? Vuramıyormuş. Tamam. Ultim doldu. Birazdan atlamaya hazırlanıyorum. Aa, hayır, çok dikkat ettim. Hayır, hayır. Keşke yapmasaydım. Gürcistan bayraklı adam. Hemen kalkanımı açayım. Hı. Ee, anlaşıldı. Edgar şu anda tam alanda değilim Edgar. Başka karakter seçeceğim ben. Belki daha da değil. Bu arada Mecha Edgar'la ilk kez oynuyorum. Onu söylemiş olayım. Kimi alsam? Acaba bana karakter önerir mi ama şimdi? Ee, hangi karakter alabilirim? Düşünmem lazım. Yok. Bak kısacası hmm, istediğim tutacağım yani. Bu olsun. Sessiz bir kostüm zaten. Evet. Tamam. Haydi. Hazır verdim. O da verdi. Evet. Kupa kasmaya çalışıyoruz resmen şu anda.
Evet, şunları. Eyvah. Nereye girdik biz? Anlaşıldı. Bunlar normal söylemelerden anlamadılar. Şimdi kolları sınama vakti. Ama işte hangi karakter seçeceğimi bilmiyorum. Ama şimdi anladım.
We must fight for peace.
Knockout açacağım bu arada. Artık hazır vermeli bence Ali. Ne yazmış ki? Evet, şu anda Ali'nin ne yazdığını anlamıyorum. Knockout Ark davet edim mi? Ha. Yazayım. Tamam. Ne oldu arkadaşlar? Yaz Pro yine ya. Ya. Ne demek istiyor acaba? Bir dakika bir dakika. Arkadaş mı davet edildi? Ya o pro pro kim? Kimse yok. Ya. Ha, anladım arkadaşı, ne diyorsun? Ha. Evet, Ali Pro Peynirmatik diye bir arkadaşını seçti. Ee, kusura bakmayın, birazcık anlaşmazlık yaşadık. Anlaşma savaşı. Şimdi Pro Peynirmatik ile davet ettik. Gelmi. Bence gelmeyecek ya. Şöyle emoji atalım.
Ya hadi emoji kavgası yaşayacağımızı alsın ya. Heh, sonunda. Evet. Şimdi maça geçtik. Tekrardan. Ben bu sefer Nani aldım. Evet. Keşke Nani'nin levelini yükselt, yükseltseydim. Şöyle. Kontrol amaçlı. Güzel gidiyor. Nazar değdi galiba. Sinirleniyorsan kime sinirleniyorsun? Kendine bak bir de. Hayır. Olmadı. Ya. Olmadı. Evet, son bir veya iki maçımız kaldı. Çok bir şey yapamadık ama. <laughs> Anladı galiba. <laughs> Tamam tamam. İyi tamam. <laughs> Anladık galiba. <laughs> İyi o zaman. Bunu bana mecbur bıraktınız.
You'll get a kick out of this. No rest for the wicked.
O da Gale'ı seçti.
Assault and buttery.
Dur. Ben böyle garip garip şeyler deneyeceğim. Hoppa. Vurduk. Hop. Vurdum.
It's time for some action.
Oy. Oh yeah.
Oh, no, you didn't. Popcorn time. Fantastic.
İşte bu kadar. Arkadaşlar şimdi proluğumu konuşalım işte.
Epic.
Destansı. Tamamdır.
Wanna fight the bang?
Ama bekle Brawl Pass'e. Doğru da Brawl Pass'e yeni başladık.
All right, you'll get a kick out of this.
Sevgili Ali. Sevgili
Calm down, everyone.
Tamam. Hadi ya artık karakter seçsin. Tamam. Geçen Türkiye'yi bir oynasam mı acaba? <laughs> Da oynar mıyım?
It's time for some action.
Ya hayır, internet şimdi mi donacaktı ya? Oho, tamam ölmedik. Adamlar noob çıktı. Tamamdır.
It's time for some action. Popcorn.
Yapacağım şey çok garip ama. Dynamite'ı avlamaya çalışacağım ama. Yok olmadı. Fengi olmadı. Bu arada pardon. <laughs> Diye dayanın. Hadi bir kaldı. O Dynamite yenersin. Atsana lan. Ya atsana hıyar. Ya tövbe tövbe. Ha belki bilmiyorsun ama şuraya atarsan Brock duvarlardan sana vurabilir. Vurabilirsin adama. Oh sonunda be. Kazandık bir kez daha arkadaşlar. Çok iyi, benim de Feng'im rütbe atladı. Güzel. Şimdi son bir tur daha yapıp videoyu kapatacağız. Yani. Son tur olsun. Gayet yeter.
Evet, eve gidiyormuş ya da ben direkt kapatayım. O da sıkıldı galiba. Evet, başka videoda görüşmek üzere. Sizi seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.